Merhabalar herkese. Ee, İkizler Burcu Eylül ayı genel açılım yapacağım arkadaşlar. Bakalım İkizler Burcu'nu Eylül'de ne gibi durumlar bekliyor? Ee, özel bakım yaptırmak isterseniz profilden ulaşabilirsiniz. Bakalım İkizler Burcu'nun hayatında neler olacak? Şimdi normalde neşeli, eğlenceli bir yapınız var ama şu son zamanlarda gördüğüm kararsızsınız, tutarsızsınız. Yani neyi seçeceğinizi bilmiyorsunuz. Ee, şüphe duyduğunuz durumlar söz konusu. Böyle arada kalmışlık hissederiz ya öyle. Ee, bir şey yapıyorsunuz. İşte ben bunu yapacağım diyorsunuz. Bir tedirgin oluyorsunuz. Geri kendinizi çekiyorsunuz. Ee, üst üste gelen olumsuz durumlar olmuş, düzensizlikler olmuş. Ee, herhangi bir hayatınızdaki durumlarla alakalı, bu aşk olabilir, iş olabilir, maddi konular olabilir, engeller olmuş. Ee, kendinizi suçladığınız durumlar da var enteresan bir şekilde. Hani nasıl yapamazsın gibi. Böyle dibi görmek, çökmek, yani psikolojik anlamda iyi hissetmediğiniz süreçlerden geçmişsiniz. Uykularınız yarım, kafanıza taktığınız durumlar var. Bazen hırslanıyorsunuz, bazen üzülüyorsunuz bunlara. Üçlü vadede özellikle ee, bir kalabalık, bir kutlama, bir destek, bir paylaşım, aile ve arkadaş çevrenizden ee, bu anlamda destek göreceğiniz. Hatta ne bileyim onlarla bir yerlere gidebilirsiniz, herhangi bir şeyler yapabilirsiniz. Kutlamalarınız söz konusu, dediğim gibi bir araya gelişler, planlar, projeler. Ee, onlar size böyle çok iyi gelecek bu arada. Normalde cesaretli, şefkatli, böyle eli açık, yüce gönüllü bir insansınız. Ama ee, kafanız o kadar bulanık ki bazen harcamaların ucu kaçabiliyor. Yani ya da insanlara yardımcı olmak isterken siz sıkıntıya düşebiliyorsunuz. Bunları da toparlayacaksınız. Bir takım mahkeme durumları var. Ee, adalet sizden yana ilerleyecek, onu söyleyeyim. Yani her zaman e, iyi niyetli olduğunuz zaman e, adalet de doğrudan yana işliyor. Gerek ilahi adalet, gerek normal mahkeme durumları o şekilde olacak. Yükünüz, sorumluluğunuz, stresi, stresiniz oldukça fazla. Biraz böyle hayatınızda bir şeyler geciktiği zaman böyle depresifleşebiliyorsunuz. Modunuz düşüyor, neşeniz kalmıyor. Ee, böyle sürekli gözü üstünüzde olan, Ee, casus gibi insanlar var. Böyle sanki laf taşıyorlar ya da işte siz olumsuz bir şeyler yaşayın da mutlu olalım diye bekliyorlar. O yüzden kendinizi toparlamanız gerekiyor bir an önce. Ee, kıskançlıklar görüyorum, kavgalar görüyorum, tartışmalar görüyorum ama e, o kadar güç, güçlüsünüz ki yani modunuz düşse bile bir şekilde her şeyin üstesinden geliyorsunuz. Kafanıza koyduğunuz her şeyi yapabilecek kabiliyetiniz var. Yani bir böyle öfkeniz de çok güçlü, nefretiniz de çok güçlü. Ee, ama zafer sizin olacak. Çok fazla baskı altında hissedebilirsiniz. Bir takım böyle arkanızdan dönen oyunlar var. İşte bencillikler, çatışmalar, tartışmalar Eylül ayında biraz sizi yorup yıpratsa da sonrası çok çok güzel olacak. Maddi anlamda e, çok güzel kazançlarınız olacak. Yani bayağı çabalayacaksınız ama bunun mükafatını mal, mülk ve para olarak alacağınız görünüyor. Ee, bir yolculuğunuz söz konusu. Ee, ailenizle gibi özellikle ya da e, hayatınızdaki, aklınızdaki kişiyle bu yolculuktan sonrasında da mutluluk, bolluk, bereket hepsi sizinle olacak. Geçmişten e, ayrıldığınız biri de bu arada tekrar karşınıza gelebilir. Yani e, sizi üzmüştür, siz kopmuşsunuzdur, yeni bir hayata başlamışsınızdır ve o tekrardan işte siz onun hayatında olmadığınız için ve size özlem duyduğu için tekrar bir adım atışı, geri gelişi söz konusu. Olumsuz cevap verdiğinizde de e, muhtemelen tartışmalarınız olacak. Bunlara hazırlıklı olun. Bu tartışmalardan sonra da e, mutluluk, bolluk, bereket, neşe hepsi sizinle. Yalnız bu geçmişteki kişi biraz takıntılı, manipülatif, problemli biri. E, buna karşı temkinli olun ve gardınızı düşürmeyin. Dikkat etmenizde fayda var. Zaten anlaşamadığınız için bir şeyler bitmiş ve yeni bir hayata adım atmışsınız. Ee, özellikle e, sevdiği, değer verdiği hayatında biri olan ikizler için söylüyorum. Hani gerçek manada aşkı bulan ikizler için söylüyorum. Çok güzel bir evlilik, ev, yuva, aile olma durumu e, görünüyor. İş durumunuzla alakalı biraz paradan yana bir takım tartışmalar olabilir. Sakin kalmaya özen gösterin. Sonrasında ee, hak ettiğiniz her şeye kavuşacaksınız zaten. Mutluluk, bolluk, bereket sizinle olsun.